İbrahim Karagül, Yeni Şafak. Kimse elini tetikten çekmeyecek. Türkiye'de. Asla. Erdoğan Trump ne konuşacak? İsrail'i durdur. Yoksa, yoksaya doğru gidiyoruz. İsrail büyük terör saldırıları yapabilir. Üçüncü Dünya Savaşı'nın bir gün öncesi. Tarihin en büyük sözleri söylenebilir. Fırtına gibi bir hafta başladı. Türkiye'den ABD'ye, Avrupa'dan Filistin'e, Gazze'den Suriye'ye neredeyse bütün kartların masaya sürüldüğü bir olağanüstülük başladı. İngiltere, Avustralya, Kanada, Portekiz, Filistin Devleti'ni tanıma kararını açıkladı. Fransa, Belçika ve daha birçok Avrupa devleti bu yönde karar açıklayacak. ABD-İsrail soykırım ekseni dünyanın tamamında zaten mahkum edilmişti. Şimdi geleneksel ortakları Avrupa tarafından da mahkum ediliyor. Almanya hariç Avrupa ülkelerinin soykırımdan uzak durma temayülü güçler haritasında bir kırılmaya yol açabilir mi? İsrail'in dokunulmazlık kartı tartışmaya açıldı. Henüz bilmiyoruz. Çünkü Filistin devletini tanıma kararları Gazze direnişini içermiyor. Hamas'ı yine terör safına itiyor. Filistin'in mücadele eden kesimini dışlıyor. Batı Şeria'da silahsızlandırılmış, İsrail ABD kontrolünde rehin alınmış bir devleti işaret ediyor. Ancak yine de Avrupa ülkelerinin bu kararları İsrail'in dokunulmazlık kartını tartışmaya açtı. Liderler ve yönetimler her ne kadar ABD, İsrail eksenli statükonun denetimi altında olsalar da kitlelerde büyüyen infial hali Avrupa içinde bile güç kaymalarına neden olabilir. Belki de bunun hesabı yapılıyordur. İsrail tamamen tecrit edilecek. Ölümcül yalnızlık onu bekliyor. İsrail bütün dünyada tecrit edilecek. Onu ölümcül bir yalnızlık bekliyor. Etrafına örülen koruma duvarlarının kuma dönüşeceğini göreceğiz. Coğrafya haritasından da, dünya siyasi arenasından da dışlanacak. Bütün yeryüzünden insan ırkı için tehdit ilan edilecek. Onunla birlikte Amerika Birleşik Devletleri de tecrit edilecek. Zaten hiçbir itibarı, kredisi kalmadı. Sadece kaba güç ve tehditlerle iş yürütüyor. Bunun da ABD tecridini daha da artıracağını herkes biliyor. Almanya, Japonya ve birkaç küçük ülke dışında bu soykırım ekseniyle birlikte hareket etmeye gönüllü kimse kalmadı. Bu arada kudretli Alman ulusunu iki paralık eden bir siyasi aklın yaşayacağı hezimeti de bir yere not etmek lazım. Yahudi soykırımıyla mahkum edilen bir milleti Gazze'deki soykırımla ikinci kez mahkum ettiren bir siyasi liderliğin uzun ömürlü olmayacağını düşünüyorum. Batı Şeria'ya saldırı, soykırım karşıtlığı Yahudi karşıtlığı halini alacak. İsrail'in Filistin devleti tanıma kararlarına tepkisi beklendiği gibi oldu. Batı Şeria'yı işgal hazırlıklarına başladı. Yani size tanıyacak bir devlet bırakmayacağım diyecek türden bir saldırıya hazırlanıyor.
ABD'nin de bunu onayladığına dair işaretler geliyor. Öyleyse çok daha büyük bir fırtına kopacak demektir. Suudi Arabistan ve Mısır şimdiden sert tepki vermeye başladı. Durumun bölgesel bir hal aldığının farkındalar ama asıl Avrupa'nın tavrı dikkatle takip edilecek. Bu yeni durumun Avrupa'daki soykırım karşıtlığını Yahudi karşıtlığına dönüştürme ihtimali çok yüksek. İsrail büyük terör saldırıları planlıyor.
Kıbrıs'ta, Akdeniz'de, Ege'de ya da Avrupa'da.
Bütün bunlar olurken Mısır, Sina Yarımadası'nda askeri gücünü arttırıyor. İsrail bunu savaş sebebi sayacağını açıklıyor. Hindistan savaş gemisi Limasol limanına geliyor. Yunanistan, İsrail, Hindistan ve Rum kesimi Türkiye karşıtı cepheyi hareketlendiriyor. Bu arada Türkiye ve Mısır Doğu Akdeniz'de tatbikata hazırlanıyor. Tam bu sırada İsrail, Rum kesiminde büyük terör saldırısı uyarısı yapıyor. Bunun anlamı şudur. İsrail istihbaratı, ABD istihbaratı ile birlikte Rum kesiminde, Akdeniz'de ya da Ege'de oyun değiştirici bir terör saldırısı yapacaktır. Elbette DAEŞ ya da benzer örgütler öne sürülecektir. Belki de Hindistan gemisine bir saldırı, Kıbrıs'taki İngiliz üslerine bir saldırı yapılacaktır. Hiç belli olmaz. Avrupa başkentlerinde de büyük terör saldırıları başlayabilir. Bu örnekleri çok yaşadık ve her açıklamanın adresini artık ezbere biliyoruz. Tarihin en büyük sözleri söylenebilir, ilk kez bir soykırım canlı yayınlanıyor. Bütün bunlar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ile aynı hafta yaşanıyor. Muhtemelen tarihin en büyük sözlerinin söyleneceği genel kurul konuşmaları dinleyeceğiz. Büyük meydan okumalar izleyeceğiz. Çünkü insanlık tarihi ilk kez bir soykırımı canlı ve anlık izlerken, güç haritası birçok yerde çatlarken, ülkelerin pozisyon seçmesi için zamanı tükenirken, insanlık İsrail sorunu ile gerçek anlamda yüzleşirken, İsrail'in bir Arap-Filistin meselesi olmadığı, insan ırkını tehdit eden bir mesele olduğu açığa çıkarken, rejimlerle kitleler arasındaki mesafe büyürken, ülkelerin teyakkuza geçmesi son derece normal. ABD ile Rusya ve Çin arasındaki mesafe açılıyor. Trump'ın dünya barışı için hiçbir şey yapamayacağı netleşiyor. Katar'a yönelik İsrail saldırısından sonra Arap dünyası ABD korumasının bir hiç olduğu şokunu bir kez daha yaşıyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nın bir gün öncesi yaşanıyor. BM merkezi ABD dışına taşınmalı. Mısır-İsrail, Türkiye-İsrail krizi derinleşiyor. Açık ve net savaş sözleri söyleniyor. Üçüncü Dünya Savaşı için bir gün öncesi yaşanıyor. Toplanan fırtına bulutlarının hangi ülkeyi yere sereceğini kimse tahmin edemiyor.
Ülkeler bütün olağanüstülüklere hazırlık yapıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail tarafından gücün ve etkisi sıfırlanan BM kürsüsü belki de son kez ulusların çağrılarına sahne olacak. Bu haliyle bu yapının milletlerin ortak platformu olma özelliği kalmamıştır. Yaşaması halinde BM merkezinin ABD'den taşınması artık bir zorunluluk haline gelmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BM konuşması insanlığın ortak çağrısı olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın genel kurul konuşması insanlığa büyük bir çağrı olabilir. İsrail'e karşı küresel seferberlik sözleri içerebilir. Soykırıma karşı insanlığın ortak çığlığına dönüşebilir. Sanırım sadece biz değil, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail de bu konuşmayı merakla bekliyor. Tüm bu kaotik gelişmelerin ortasında ABD Başkanı Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Washington'a, Beyaz Saray'a davet etmesi, Türkiye-ABD ikili ilişkilerinin çok ötesinde küresel etkileri ve arayışları içeriyor. Gazze'deki soykırım, Suriye'nin geleceği, Türkiye ile İsrail arasında savaşa ramak kalması Erdoğan-Trump görüşmesinin ana meseleleri olacak. Trump Erdoğan'dan İsrail'e baskıyı azaltmasını isteyebilir. Uçak alımları, askeri teknoloji pazarlıkları, ekonomik hedefler bir tarafa, bu görüşme Orta Doğu'nun tamamının masaya yatırılması anlamına gelebilir. Türkiye ABD'ye taviz verir mi, ABD Türkiye'ye taviz verir mi'nin çok ötesinde pazarlıklar gündeme gelebilir.
Devlet Bahçeli'ye ABD-İsrail eksenine karşı Türkiye-Rusya-Çin ekseni çağrısı yaptıracak kadar vahim ihtimaller ve zorlayıcı şartlar söz konusu.
Sanırım Trump'ın öncelikli talebi Erdoğan'dan İsrail'e baskıyı azaltmasını istemek olacaktır. Zira Türkiye-İsrail krizinin Orta Doğu'nun bütün dinamiklerini patlatacağını, bütün hesapları sıfırlayacağını pekala biliyorlar. İsrail'in de Trump'tan böyle bir talebi olduğundan %100 eminim. Netanyahu ve Trump aynı tuzağı Türkiye'ye de kurar. İsrail Trump'ı parmağında oynatıyor. Öyle ki artık onun barış ya da savaş iradesinin kaldığını sanmıyoruz. Rusya ve Avrupa ile Ukrayna barışı için yürüttüğü müzakereler sıfır sonuç doğurdu. Netanyahu ile birlikte Hamas'a tuzak kurdu. Önce teklifler iletti. Bu tekliflerin görüşülmesi için Hamas liderleri Katar'da toplandı. Sonra da orayı bombaladılar. Tekliflerden bombalamaya kadar bütün aşamalar Netanyahu-Trump'ın ortak kurgusuydu. Böyle bir adamın siyasi ya da askeri tekliflerine artık kimse itibar etmeyecektir. Aynı tuzakları Türkiye'ye karşı da kurabileceklerine dair hiçbir şüphe yoktur. İsrail'in Türkiye korkusu büyüyecek. Yine ABD silahını kullanacak. Ama artık Türkiye başka bir güç ve öğrenecekler.
İsrail'de Türkiye korkusunun hızla büyüdüğünü biliyoruz. Bu korkudan hareketle ABD silahı ile Türkiye'yi tehdit etmeye çalıştığını da biliyoruz. Türkiye-İsrail tehditleri Trump baskıları ile pozisyon alacak ülke olmaktan yıllar önce çıktı. Küresel sistemde ağırlığını nereye koysa o tarafın kazanacağı bir güç var artık ortada. Trump muhtemelen Erdoğan'dan İsrail'in Doha saldırısı sonrası öfkesini büyüten bölge ülkelerinin sakinleştirilmesi için de destek isteyecek. Çünkü ABD, İsrail yüzünden bütün bölgede kendini yakıyor şu an. İsrail'i durdur, yoksa işte o yoksaya doğru gidiyoruz. Erdoğan'ın Trump üzerinde etkisi fazla, ikna gücü yüksek. Masadan bütün konularda eli güçlenmiş olarak kalkabilir. Erdoğan da İsrail'in durdurulması için Trump'ın baskı yapmasını isteyecektir. Bunun bir sonraki adımının yoksa olacağı aşikar. İşte o yoksaya doğru hızla gidiyoruz. Görüşme ne kadar başarılı olursa olsun bu gidiş durdurulamayacak gibi. Erdoğan'ın Netanyahu'ya güveni sıfır. Çünkü bu soykırımcı hiçbir sözünü tutmadı, hiçbir anlaşmasına uymadı. Yine uymayacak. Trump üzerinden verilen sözlere de uymayacak. Cumhurbaşkanı bunu çok iyi biliyor. ABD'nin bir görüşmeyle bütün bölgede İsrail'i rahatlatma imkanı artık hiç olmayacak. İsrail garnizonu için yolun sonu göründü. İsrail'i durdurmazsa ABD için de bölgesel alan daralmasını izleyeceğiz. Hiçbir ülke elini tetikten çekmeyecek. Türkiye'de asla. Bütün bölgede depremler yaşanıyor, büyük fırtınalar birikiyor, çok hızlı güç kaymaları bekleniyor. Türkiye büyük bir aktör olarak, askeri ve siyasi güç olarak, dengeleyici ülke olarak merkezileşiyor. ABD'nin de İsrail'in de hesabı bu gerçek üzerine yapmaları artık zorunluluk. Trump için Erdoğan'ı Beyaz Saray'a davet etmek hem ABD hem İsrail için bir imdat girişimidir. Ama bu girişim İsrail'i kurtaramayacak.
Çünkü İsrail için bir yok oluş tarihi başladı ve durmayacak. Hiçbir ülke ikili görüşmelerle de müzakere masalarıyla da elini tetikten çekmeyecek. Türkiye de öyle. Asla. Coğrafyamızın 100 yıl sonra bu kararlı duruşa çok ihtiyacı var. Ve bu tarihi biz değiştireceğiz. Bu haritayı da. Tarih kendi havzasına yönelmişken hiçbir güç bu akışı durduramaz.